Arkadaşlar, hepimize öncelikle hayırlı olsun. 6 Şubat'ta yaşamış olduğumuz bu büyük bir yüzyılın felaketinden sonra tabii seçime hazırlanmak hem siyasiler için hem vatandaşlar için kolay olmadı. Çok zor bir süreçten geçtik. Öncelikle Rabbim bir daha böyle felaketleri hiçbir ülkeye göstermesin. Bu son olur inşallah. Tekrar can kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah hükümetimiz en kısa sürede bu yaraları hep birlikte vatandaşlarımızla birlikte, milletimizle birlikte saracağız. Seçime gelince bugüne kadar siyasiler çıktılar, propagandalarını hep birlikte yaptık. Bizler de siyasiler olarak yaptık. Ve çok güzel bir propaganda dönemi geçirdik. Münferit olaylar dışında herhangi bir taşkınlık olmadı. Akhisar'ımızda da herhangi bir olay olmadı. Ve bugün itibariyle artık sözde karar da milletindir. Milletimizin vermiş olduğu karara sonuna kadar bizler AK Partiler olarak saygılıyız. Millet iradesinin üzerinde hiçbir güç yoktur, olmamıştır. Bundan sonra da olmayacaktır. Dolayısıyla bugün saat 17'de kapanan sandıklardan sonra gece yarısına doğru belli olacak sonuçlarla seçilecek Cumhurbaşkanlığı öncelikle adaylarından kim seçilecekse tabii ki temennimiz Cumhurbaşkanlığının seçilmesi. Milletimize hayırlı olsun. Vekillik genel seçimlerde meclis çoğunluğunda da inşallah AK Parti olarak çoğunluğu alırız diye düşünüyorum. Ama öncelikle tabii ki her iki seçimin de hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Ve bugüne kadar da 4 dönemden beri de Akhisar'ımızda milletvekili olarak, Manisa milletvekili olarak Ankara'ya gittik. Akhisar'ımızın sorunlarını, Manisa'mızın sorunlarını, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını, ülkemizin sorunlarını giderme noktasında bir çaba sarf ettik. Ve buradan da bütün vatandaşlarımıza tekrar ben bize desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler diyorum. Benden yana da helal olsun diyorum. Hepinize sağ olun. Teşekkür ederim.
Memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun. Ben de bu seçimlerde oyumu çocukluğumdan beri benim evimin karşısında olan Misak-ı Milli'de kullanacağım Allah'ın izniyle. Ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını istiyoruz. Sıkıntısız, kazasız, belasız şu ana kadarki takip ettiğimiz netice gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yaşanmaksızın ülkemizin demokrasi geleneği dört dörtlük ortaya konulmuş durumda. Bu da beni açıkçası çok mutlu ediyor. Bütün sandıkları dolaştım ve gördüğüm o ki insanımız oylarını kullanıyorlar. Herhangi bir provokasyon yok, herhangi bir kargaşa yok. Bu da Türkiye'nin ileri demokrasi noktasında ne kadar yol aldığını gösteriyor. Birlik beraberliğimizi koruyacağız. Demokrasinin gereğine saygı göstereceğiz. Umarım ki inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Hürriyet Mahallesi'nde oyumuzu kullandık. Namık Oğlu İlkokulu'nda. İnşallah tüm Türkiye'ye, Akhisar'ımıza, Manisa'ya, herkese hayırlı olur. En güzel sonuçlar çıkar. Ülkemizi en iyi idare edecek şekilde idare edecek parti seçimi kazanır ve Cumhurbaşkanı adayı. Bu saatten sonra tek şeyimiz, isteğimiz seçimlerin huzur içinde, adil bir şekilde, problemsiz şekilde gerçekleşmesi. Bunun için de üzerimize düşeni fazlasıyla yapıyoruz. Tüm partiler elinden geleni yapıyor. Tekrar Türkiye'mize hayırlı olsun.
Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemeliyim. Bu seçim, tabii her seçim için aynı şey geçerli ama bu seçim Türkiye demokrasi tarihi için önemli bir seçim. Önemli günlerden birini yaşıyoruz. Bütün siyasi partilerimiz bugüne kadar sıkı bir çalışmayla bugüne kadar geldik. Bunların sıkı çalışmalarıyla birlikte. Buradan Türkiye'nin kazanması gerekiyor ve inşallah böyle olacak. Seçim sonucunda Türkiye kazanacaktır. Tabii seçim milletimizin iradesinin tecelli ettiği bir durumdur. Burada seçim sonucuna hepimiz razı olacağız. Milletin dediği neyse o olacak. İnşallah bu seçim sonuçlarının ülkemiz, milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum.